Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hasan'la video çekeceğiz. Bu gitmiş motorumu sürüyor. Bura benim evim. Bakın evim. Bugün evimi göstereceğim. Bura benim evim. Gitmiş bu da motorumu sürüyor. Ne sürüyor motorumu?
Önünde, önünde takipçi ya. Heh.
Abi ne yapıyorsun?
Bu ev, biz bu evde kalıyoruz. Anladınız mı? Mustafa yok.
Ama bura benim evim.
Ben onu ziyarete geldim. Ben evimi yakında göstereceğim.
He, ziyarete geldi. Göstertirim de yakında evimi. Evimi.
Oradan çeksin.
Kamerayı götürüyorum bir başka bölüme.
Yatak odasına çekme ha.
Bura mutfak. Bura mutfak. Allah Allah. Bura benim odam, çalışıyorum, ders çalışıyorum. Bak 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 nereden dönüyor. Lan üstüme gelme.
Yatak odası. Kendi odanı çek. Kendi odanı çek. Arkadaşlar.
Lan ben ezeceğim.
Bir de bir odasına gidiyoruz.
Evet. Bakın arkadaşlar, bura benim odam. Ay arkadaşlar bakmayın. Dağınık, bakmayın şuna. Şuna bakmayın. Bakmayın, görün. Bakın. Bura benim odam. Bakın.
Yatak odasına göstermiyoruz.
Yatak odası yasak. Orası özel. Arkadaşlar gelin bir tuvaleti göstermeyeyim. <laughs> Banyoyu gösterdim. Banyoda böyle. Arkadaşlar tuvaleti gösterdim mi? Tuvalet var ama bakmayın. Gelin bir de balkonu göstereyim. Evimiz bayağı büyük.
Hoca geldi, hoca geldi, hoca geldi.
Bakın evimiz bayağı büyük. Bu valla ben ezici ya. Bakın. Bayağı güzel bir yer. Manzaralı ikinci kat.
Osmaniye sekiz sokaktan anlamışsınız.
Osmaniye çekin. Osmaniye çekiyoruz şu an. Güneşi çekiyoruz.
Bizim yanımıza gelmek isterseniz ama orada keçiler de var.
Evet, uzaktakiler bizim yanımıza gelmek isteyebilir. İkinci kattayız, Karaburun'dayız. Evet arkadaşlar. Bakın bu da eşek. Eşşoğlu eşek.
Şimdi komik videolar çekiyor.
Evet arkadaşlar, komik videolar çekeceğiz. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Hadi bakalım.
Kamerası yere koydu, su köşeye koydu.
Görücü mü ki?
Bir yönden döndü, bu tarafı göstersin.